Amine hatundur onun annesi O sedeften doğdu danesi Reviyü'l evvel ayının nicesi On ikinci pazartesi gecesi <laughs> O gece ki doğdu ol hayrül beşer annesi Onda neler gördü neler Dedi gördüm o Habibin annesi Bir acep nur ki güneş pervanesi Fırlayıp evimden çıktı nagehan Göklere dek nur ile doldu cihan Gökler açıldı yok oldu karanlık Üç melek gördüm elinde üç ışık Allah. 비리도 비리밭다 언비리다.